Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Çok saygıdeğer Dünya Haber ekibi, Dünya Haber ekibinin YouTube kanalını izleyen çok kıymetli hayranlarım, değerli kardeşlerim, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Sayılı gün 15 Nisan'a tam bir hafta kaldı. Yani haftaya cumartesi günü. İnşallah Allah'ın izniyle Dünya Haber ekibinin bana zimmetli vermiş olduğu kamerasıyla ve mikrofonuyla Allah'ın izniyle 15 Nisan Cumartesi günü semtimiz Kasımpaşa'da burada gençlerle ve İstanbul halkıyla Allah'ın izniyle röportaj yapacağım. İnşallah Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip etsin. İnşallah heyecan yapmam. İlk defa olacağı için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Saygıyla, sabırla beklediğiniz için.